İle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar normal bütan dediğimiz molekül nedir? Şöyle düz zincirli bir alkandır. CH2, CH2 ve CH3 şeklinde yazdığımız zaman normal bütan dediğimiz bileşik bu. Peki kapalı formülü C4H10 mudur? Alkanların genel formülü CnH2n artı 2 olduğundan dolayı bu ifade doğru. N yerine 4 yazın. Tüm bağları sigma bağıdır diyor. Burada gördüğünüz bağların tümü tekli bağ olduğu için sigmadır diyoruz. Doymuş bir hidrokarbondur. Zaten pi bağı içermiyorsa arkadaşlar ve karbon ve hidrojen dışında atom yoksa doymuş hidrokarbon deriz. Aynı dış basınçta kaynama noktası metanınkinden daha yüksektir. Metan arkadaşlar CH4 molekülü. Mol kütlesi küçük olduğu için tabii ki bütana göre kaynama noktası daha düşüktür. Bütanın daha yüksektir. Bu da doğru. Ait olduğu sınıfa olefinler denir. Olefinler arkadaşlar alkenlerin diğer ismidir. Alkanların diğer ismi ise parafinlerdir. O yüzden bu ifade yanlış olacak.